Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili İkizler Burcu'm, bugün sizin için su falı bakacağım. Mayıs ayına niyet aldım. Sizler de su falı bekleyen sevgili dostlarım, dileğinizi tutun, niyetinize odaklanın. Bakalım sizler için neler söyleyecek su falımızda. Şöyle başlamak istiyorum arkadaşlar, hazırsanız eğer. Mayıs ayına niyet alıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Şimdi Mayıs ayı birazcık böyle sizin aslında belirsiz olan, işte inişli çıkışlı giden iş hayatınızla ilgili konularda daha böyle bir şeylerin oturacağı bir süreç. Çünkü çok büyük belirsizlikler var. Çok bir öyle bir böyle giden durumlar var ve bu durum da biraz sizi bunaltmış. Şimdi Mayıs ayında daha yoluna girecek. Daha böyle önünüzü görebileceksiniz. Ne olacağını aşağı yukarı hesaplayabileceksiniz. İşle ilgili anlaşma, sözleşme, işte yeriniz değişecekse onunla ilgili süreçler ya da bir işe başlayacaksanız onunla ilgili süreçler. Mayıs ayı daha çok iş, kariyer alanınızda ilk önce bunu gösterdi. Belirsizlikler bitecek dedi. Şimdi sevgili dostlarım, aşk hayatınızla ilgili baktığımda ise partneriniz, eğer bir partneriniz varsa veya sevdiğiniz birisi varsa onunla ilgili şüpheleriniz, aldatıyor mu, üçüncü bir kişi var mı, acaba görüştüğü başka biri var mı gibi şüpheleriniz varsa bununla alakalı bir anda böyle çıkışlar yapabilirsiniz. Böyle bir şey mi var? İşte hani nasıl diyeyim, sinirlenebilirsiniz, gerilebilirsiniz. Bazı şeyleri yanlış anlayabilirsiniz. Ardını aramak isteyebilirsiniz. Ama daha çok yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu yanlış anlaşılmalarla yüzleşeceksiniz. Üçüncü kişi, üçüncü şahıs, işte aldatma, aldanma gibi bir durum ile karşı karşıya kalmayacağınızı ama yanlış anlaşılmalar olacağını, bunların düzeleceğini, eğer şu anda varsa böyle bir durum, bir şeylerin toparlanacağını, aslında tam olarak düşündüğünüz gibi olmadığını bazı şeylerin öğreneceksiniz. Yani aşk hayatınızla ilgili aslında daha çok soru işaretleriniz gidecek arkadaşlar. Geriye dönük çok düşünüyorsunuz. Geçmişe yönelik çok düşünüyorsunuz. Hesaplaşıyorsunuz kendinizle. Ben nasıl böyle bir adım attım? Ben nasıl böyle bir karar aldım? Ben nasıl böyle bir şey yaptım? O kadar çok sorguluyorsunuz ki. Yani Geçmişinizle hesaplaşmaktan ana odaklanamadığınızın farkına varacaksınız. Daha böyle şu ana odaklanacaksınız ve geleceğe yönelik odaklanmak isteyeceksiniz sevgili ikizler burcu dostlarım. Şimdi arkadaşlar, uzun vadede planlarınız, uzun vadede hayalleriniz var birçoğunuzun. Bunun daha çok işte bir şehir değişikliği olma ihtimali yüksek. Taşınmak istiyorsunuz. Şu an bulunduğunuz yerden gitmek, yer değişikliği, şehir değişikliği. Eğer böyle bir planınız varsa bununla ilgili bir şeyleri gözden geçireceksiniz. Gerekli koşulların oluşması belki biraz zaman alabilir ama gerekli koşulların oluşması için artık bir planlama yapacaksınız. Ve taşınmak, o başka bir şehirde olmak, başka bir şehirde yaşamak isteyen ikizler burcu dostlarım, bu yolda, bu yönde artık adımlar atmak isteyeceksiniz. Evli olan ikizler burcu dostlarım ya da ilişkisi olan ikizler burcu dostlarım için söylüyorum. İçinizdeki korkular, kaygılar, acaba ilişkimiz bir zarar mı görüyor? Acaba dış etkenlerden mi etkileniyoruz? Acaba bir şey mi olacak? Ayrılacak mıyız? Ben onu kayıp mı ediyorum? Aslında bazı var olan korkularınız karşı tarafa çok yansımış, bilginiz olsun. Bu korkular, kaygılar yansıdığı için karşı taraf çok kendini rahat hissetmeye başlamış. Evet, karşımdaki insan beni kaybetmekten korkuyor galiba diyerek bu durumu birazcık böyle ilişkiye bir rahatlık olarak yansıtmaya başlamış arkadaşlar. O yüzden korku ve kaygılarınız karşı tarafa karşı, acaba ben onu kayıp eder miyim, acaba gider mi, ayrılır mıyız gibi kaygılarınız, önüne geçemediğiniz kaygılarınız varsa bunları yeniden bir gözden geçirmekte fayda var. Çok kaygılanmamakta fayda var. Çünkü yansıtıyorsunuz arkadaşlar. Fark ediyor karşı taraf. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi isminde soy isminde T olan birisi var. Sizi bekliyor. Mayıs ayı içerisinde görüşmeyi bekliyor, konuşmayı bekliyor, bir araya gelmeyi bekliyor. Bir şey var. Beklediği bir şey var. Geleceksiniz bir araya. Özellikle konuşacaksınız. Yalnız çok önemli bir şey var. Bu konuşmada üçüncü kişi, üçüncü şahıslar kim olursa olsun sizin dışınızdaki insanlarla ilgili sorunlarınızı çözmeniz gerekiyor. Yani ortak arkadaşlarınız, ortak tanıdıklarınız her şey olabilir. Bir şeyleri çözmeniz lazım. Çözümlerseniz her şey daha iyiye gidecek. Birisi var çok bunalmış ve çok üzülmüş. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın, her birinizin hayatında çok yakın olan birisi olabilir ve biraz bunalmış görünüyor ya da depresif görünüyor. Onun psikolojik olarak zorlanıyor olması sizi de etkiliyor. Zorluk yaşayan birisi yansımış yani. Ama bakın bu kişi düzelecek. Merak etmeyin. Bu ailenizden biri olabilir. Yakın çevrenizden, sevdiklerinizden biri olabilir. Ama şunu söyleyeyim.
Onun üzüntüsü, sıkıntısı, bunalımı hepsi geçecek. Geride kalacak. Bu da size çok olumlu yansıyacak. Yani siz ondan negatif etkileniyordunuz. Yani daha doğrusu onun böyle olmasını istemiyordunuz. Artık bu durum geçecek. Çünkü o çok iyi hissedecek arkadaşlar. Ve siz de o yüzden daha iyi hissedeceksiniz buna bağlı olarak. Kutlamalarınız var. Özellikle Mayıs'ın sonlarına doğru sevinçleriniz, kutlamalarınız, bir şey kutlayacaksınız. İyi ki diyorsunuz, iyi ki oldu diyorsunuz Mayıs'ın sonlarında. Bir de maddi olarak özellikle toparlanmalarınız var. Maddi anlamda toparlanmak sizin için çok önemli. Çünkü geriye giden bazı şeyler olmuş etrafınızda. Arkadaşlar bunu böyle sanki bekleyen insanlar olmuş. Maddi geriye gitmenizi bekleyen insanlar olmuş. Bunun farkındasınız. Artık toparlanmak istiyorsunuz ve eski maddi gücünüze kavuşacaksınız. Zaman içerisinde bunu başaracaksınız. Mahkemeli durumunuz varsa eğer mahkeme veya işte bir haksızlığa uğradıysanız bununla ilgili çözüm süreçleri olacak. Güzel haberler alabilirsiniz. Hakkınızı aldığınız bir süreç olabilir arkadaşlar. Bir ferahlık görünüyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun sevgili İkizler Burcu dostlarım. Hoşça kalın.